Bunu normalde sufilik dairesinde bakacak olursanız o kimse işte ders almış, zikrullah'a gelmiş, zikrullah'ı bırakmış, terk etmiş, gitmiş. Veyahut da bir müddet sonra alay etmeye başlamış veyahut da kerih görmeye başlamış, eksik görmeye başlamış veyahut da ya bırak bunlar kafayı yemiş, kafayı uçurmuş bunlar. Yani İslam'da böyle bir şey yok, böyle zikir mi var filan. Yani yüz çeviriyor veyahut da işte normalde bir yol var söz konusu, Kur'an sünnet dairesinde yürünüyor. Kur'an ve sünneti yaşayacağız, yaşatacağız diye uğraşıyoruz. Adam bir müddet sonra yoruluyor. Ben yoruldum da demiyor, yüz çeviriyor. Bir de alay etmeye kalkıyor, kerih görmeye çalışıyor. Bunlar ne oluyor? Yüz çeviriyor. Tabii bu yüz çevirince ilk hareket kuldan yüz çevirmek. E yüz çevirince arkası geliyor. Yani kim Allah'ı unutursa Allah da ona unutur. Kim Allah'ı sırtını çevirirse Allah da ona sırtını çevirir. Sen Allah'a dua edersen Allah senin duanı kabul eder. Sen Allah'ı zikredersen Allah da seni zikreder. Sen Allah'ı unutursan o da sana sırtını döner. Yani biz böyle bir e, Allah algısı bizde yok. Yani sen küstahlık yaparsan Allah'a küstahlık yapmış olursun.